Ödemiş Birgi Mahallesi'nde Kasapzade İzzet Efendi Sucukları Üretim ve Satış Mağazası sade bir törenle açılışı yapılarak hizmete girdi. Tamamen doğal ve fermente edilmiş sucuk üretiminin olduğu fabrika üretim ve satış mağazasında ön tarafta hazırlanan oturma alanında mangalda sucuk ekmek de yenebilecek. Ödemiş Birgi Mahallesi Şehit Gürol Madan Caddesi Bozdağ Birgi Kavşağı'nda hizmete giren tesisin açılışına Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemişli Türk Halk Müziği sanatçısı Bedia Akartürk, oda başkanları, mahalle muhtarları ve çok sayıda davetli katıldı. Sucuğu ile meşhur Afyonkarahisar'dan Ödemiş Birgi'ye gelerek sucuk üretim tesisi kazandıran Kasapzade İzzet Efendi Sucukları kurucusu Nedim Ateş, ürünlerinin tamamen doğal ve kendine has özel baharat karışımı ile fermente edilmiş sucuk olduğunu söyledi. Afyonkarahisarlı olan Ateş, büyük dedelerinden ailecek et işleme işiyle uğraştıklarını belirterek uzun yıllardır Antalya'nın Kaş ilçesinde ikamet ettiğini, daha önce bir restoran işlettiğini ve İzmir'e gelerek bir fabrika ya da işletme açmak isterken yolun kendisini Birgi'ye getirdiğini söyledi. Toptan ve perakende sucuk satışı yaptıklarını belirten Ateş şunları söyledi.
Evet, şimdi et gıda üretim tesisi olarak açılışımızı yaptık. Ruhsatımızı ona göre aldık. Yani sucuk ve et ürünlerinin tamamına inşallah insanlarımıza daha sağlıklı ürün üretmek gayesiyle, daha sağlıklı gıda ve yiyecek üretmek amacıyla ürünlerimizi çoğaltacağız inşallah. Yani güvenilir bir aileden geldiğimizi incelediğimde de bu tesisime de dedelerimi onore etmek adına, onlara leke düşürmemek adına inşallah Kasapzade İzzet Efendi koydum firmamın ismini. Sucukla inşallah imalata başlayacağız. Başladık çok şükür, elhamdülillah. Daha sonra inşallah bir sürü et ürünleri veya daha başka gıda ürünlerini üreteceğiz. Et ürünü olarak yapabileceğimiz her şeyi yapacağız. Köfte, güzel kasapzade köfte, kasapzade kavurma, sucuk ve sucuğun yanında, kavurmanın yanında sosis ve salam yapmak istemiyorum. Çünkü bizim damak tadımıza uygun değil. Daha ileriki safhalarda kasapzade ürünlerinden yüzlerce ürün, yemek, hazır yemek, pide, pizza markaları oluşturmayı düşünüyorum. Kekik, nane ve sumaktan bir karışım yaptım. Bunu ürünümüze, sucuğa kimyasal diye kattım. Yani normal sucuk baharatlarımı kullandım. Kimyasal niyetine de yine sumak baharatını, nane ve Kekiği karıştırarak raf ömrümü uzatmak adına, bakteri oluşmasını önlemek adına onu kullandım. 1-2 ay, 3 ay denedik, kendimiz yedik. Sucuk yediğinde midesi kıvranan insanlara sucuğumuzu yedirdik. Hiç midesinde hiçbir şey olmadı. Daha rahatlık verdi. Mide dostu oldu ürünümüz ve gene araştırdık. Kimyasallı sucuğu güneşe koyduk. 5 günde bozuldu. Bizim sucuğumuz bozulmadı. İnsanlarımızın sağlığı bizim formülümüzden daha önemli. İnsanlarımızın sağlığı gittikçe kötüleşiyor. Sağlıklı besinler yesinler. Dedik ki bizim bu kimyasal niyetine kullandığımız bu 3 baharatı bütün gıda üretici arkadaşlarımızın kullanmasını ümit ediyoruz ve diliyoruz diye belirttik.